6. hafta Spor Toto son tahminlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda Toto adına biliyorsunuz her türlü tahmini, her türlü bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Haftada 5 gün Toto yayınımız var. Yapay zeka tahminlerinden tutun da formül tahminlerine, tekli tahminler, çiftli tahminler, işte bugün son tahminler. Toto adına her türlü bilgi ve tahmini sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolara beğen tuşuna basmanız. Şunu da hemen hatırlatayım. Burada vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi tahminlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Hemen son tahminlerimi paylaşayım arkadaşlar. Ben kuponumu yaptım. Hemen maçları sizlere aktarayım. Samsun Antalya maçı. Arkadaşlar ben burada 1-0 çifte şans dedim. Samsun lige iyi başladı. Şu anda mağlubiyeti de yok. Trabzon deplasmanında da iyi bir futbol oynadılar. Antalya ise genelde kendi sahasında daha etkili olan bir takım. Ben Samsun'un burada kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bir sürpriz çıkarsa Antalya adına en fazla bir puanla bu olur düşüncesindeyim. Bu yüzden kuponumda 1-0 çifte şans olarak yazdım Samsun Antalya maçını. Karagümrük Kasımpaşa maçına baktığımızda ise ya buna da 1-2 çifte şans dedim. Ya iki takım da güven vermiyor. Kasımpaşa iyi futbol oynuyor. Girmiş olduğu pozisyonları değerlendiremiyor. Karagümrük her ne kadar Antalya'yı yenmiş olsa da en son milli aradan önce. Yani ben Karagümrük'e de güvenmiyorum. Bir de geçen seneden artık Kasımpaşa'nın birçok maçını 1-2'de yazdığımız için bu sene de yine bu şekilde devam ediyorum Kasımpaşa maçlarına. Ben burada Kasımpaşa sürprizini aradım. 1-2 çifte şans dedim bu maça. Konya Alanya maçına maç sonucu 1 dedim. Şunu belirteyim. Yani Konya ve Samsun arasında çok gittim geldim. Onu belirteyim. Yani Samsun'a güvenen varsa Samsun'a da tek atıp Konya'ya çifte şans yapabilir. Ben Konya'nın rakibinden dolayı biraz Konya'ya tek attım. Çünkü Alanya'yı Beşiktaş maçında da izledim. Rize maçında da izledim. Ya gerçekten de çok etkisiz bir futbol oynuyorlar. Beşiktaş maçında tamamıyla iki tane kontra atak pozisyonuyla maçı kazanmayı başardılar ki. Yani kalecisi hayatının maçına çıktı o maçta. Kaç tane net pozisyonu değerlendiremedi Beşiktaş. Boş kaleye dahi atamadılar. Yani Beşiktaş'ın o maçta yenilmesi gerçekten de Beşiktaş adına büyük şanssızlıktı. Ben Konya'yı tek attım. Söylediğim gibi yani Samsun'a da Konya'ya da güveniyorum. Yani bir tanesine tek atıp bir tanesine çifte şans vermem gerekiyordu. Ben Konya'ya tek atıp Samsun'a 1-0 verdim. Ama isteyen Samsun'a tek atıp Konya'ya da 1-0 verebilirler. Yani bir de Alanya ile Antalya'yı karşılaştırdığımızda şu anda Antalya Alanya'dan daha iyi durumda. Bu yüzden Konya'ya tek attım. Hemen diğer maça baktığımızda Beşiktaş Başakşehir maçı. Burada da Beşiktaş'a tek attım arkadaşlar. Ne oluyor ya? Yani boğazım dünden beri böyle takılıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Beşiktaş Başakşehir maçına da Beşiktaş'ı tek attım dediğim gibi. Yani Başakşehir'in oynamış olduğu futbolu ben beğenmedim. Hem Eyüp maçında hem ondan önceki Kayseri maçında yani çok etkisiz bir futbol oynadılar. Beşiktaş ise yani Sergen Yalçın'la Alanya deplasmanında iyi bir futbol oynadı. Demin de bahsettim. Sadece eksiklik Beşiktaş adına gollerdi. İlk iç saha maçında da Sergen Yalçın'la ben galibiyetten başlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden tekten 1 dedim Beşiktaş'a. Eyüp Galatasaray maçına da yani Galatasaray'ın kadrosu ligin çok üzerinde. Bu deplasmanda zorlanacağını düşünmüyorum. Tekten 2 dedim. Kayseri Göztepe maçında burada 0-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Göztepe lige çok iyi başladı. Özellikle savunma anlamında gerçekten de çok etkili bir futbol oynuyorlar. Sadece bir gol yediler. Yani Kayseri de lige iyi başlayamadı. Bu sene küme düşme adaylarından biri de Kayseri diyebiliriz. Burada bir puan yani Göztepe'yi galibiyete yakın görüyorum ama sıfırda bitebilir yani. Neticede Kayseri de kendi sahasında oynuyor. Bu yüzden 0-2 çifte şans dedim. Gaziantep Kocaeli maçında yani bu maçta işin içinden çıkamadım açıkçası. Yani Kasımpaşa Gaziantep maçında da aynı şeyi hatırlarsanız söylemiştim. Orada da Gaziantep sürprizini aramıştım. Yakalamıştık. Yani burada ilk tahminlerimde 1-0'dı. Yani 1-0'lık bir kuponum da var. Onu oynamıştım.
Yani burada ben Kocaeli sürprizini aradım. Yani Kocaeli gerçekten de iyi mücadele ediyorlar. Sadece yani Kasımpaşa gibi girmiş oldukları pozisyonları değerlendiremiyorlar. Gaziantep galibiyetinin yanına bir de Gaziantep Teknik Direktörü Burak Yılmaz genelde hücuma dayalı bir futbol oynatıyor. Bu yüzden hani hiç beklenmedik maçları kazanıp çok favori olduğu maçları da kaybedebiliyor. Burada Kocaeli sürprizini bu hafta ben aradım arkadaşlar. Kuponumda 1-2 çifte şans olarak yazdım. Fenerbahçe Trabzon maçı. Yani bu maçta Fenerbahçe'yi tek attım. Yani dayanağım da şu. Ya Galatasaray'ın Eyüp'ü yeneceğini düşünürsek, yani Fener burada bir takılırsa işler iyice karışacak Fenerbahçe adına. Bu yüzden yani Fenerbahçe'yi tek attım. Yani berabere kalırlarsa, yenilirlerse de kendileri düşünsünler. Ne diyeyim? Yani Rize Gençler Birliği maçına da yani burada Gençler Birliği gördüğüm kadarıyla her takımın yani Süper Lig'deki tüm maçları izledim arkadaşlar. Ligin en zayıf takımı Gençler Birliği. Yani bu net bir şekilde ortada. Rize kendi sahasında her zaman etkili olmuş bir takım. Ben Rize'nin kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 dedim. Bayern Hamburg maçına yani 1 dedim. Çok uzatmadan hemen söyleyeyim. Burada da aynı şekilde Paris Lens maçında da direkt 1 dedim buna da. City United maçında da yani City'nin oynadığı futbolu ben yani United'ın çok önünde görüyorum. United gerçekten de çok etkisiz bir futbol oynuyorlar. Burnley'in yenmiş olduğu maçlarda bile, yani yenmiş olduğu maçta bile ki Burnley bu sene küme düşme adaylarından bir tanesi. Yani orada bile rakibine ciddi pozisyonlar verdi. 2 tane de yediler zaten. City bence bu sefer kazanacaktır. Tekten bir attım Manchester City'ye. Real Sociedad Real Madrid. Yani nedense böyle içimde sanki bu hafta Real Sociedad bu Real Madrid'i yenecekmiş gibi bir his var içimde ama bakalım. Yani Real Madrid'i yazdım tabii ki de ama 0-2 değil de Real Sociedad sürprizini 1 ile aradım. 1-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Atletico Madrid Villarreal maçında da yani haftanın beraberlik maçlarından bir tanesi bu gibi duruyor. İki takım arasında oynanılan son 10 maçın da 6'sı berabere bitmiş durumda. Atletico kendi sahasında her zaman etkili olmuş bir takım zaten. 1-0 çifte şans dedim bu maça.
Juventus Inter maçına da yani bu maç ilk bakışta benim için haftanın beraberlik maçıydı. Fakat yani şunu gördüm, yani Inter Udinese maçının tekrarını izledim 90 dakika. Yani Inter bu sene baya baya bir hücuma dayalı bir futbol oynuyor. Zaten hücumcu bir takım İtalya Ligi'nde de. Yani Udinese maçını kaybetmeleri gerçekten de Inter adına çok büyük bir şanssızlık olmuş. Ya birçok net pozisyonu değerlendirememişler o maçta. Onun öncesinde de Torino'yu dağıttılar zaten. Bir de yapay zeka da ya bu hafta 1-2 çifte şanslardan en güvendiği maçlardan bir tanesi de bu. Yani oradan da faydalanıyoruz. Bu yüzden sıfırı yazmadım. Zaten bir kuponumda, yani ilk kuponumda 1-0 olarak bu maçı oynamıştım. Burada da 1-2 olarak yazdım arkadaşlar, oynadım. Buna da tahminim 1-2 çifte şans. Hemen tahminlerimi hızlı bir şekilde direkt bir kez daha paylaşayım. 1280 TL arkadaşlar kuponum. Samsun Antalya 1-0 çifte şans. Karagümrük Kasımpaşa 1-2 çifte şans. Konya Alanya maç sonucu 1. Beşiktaş Başakşehir maç sonucu 1. Eyüp Galatasaray maç sonucu 2. Kayseri Göztepe 0-2 çifte şans. Gaziantep Kocaeli 1-2 çifte şans. Fener Trabzon maç sonucu 1. Rize Gençler Birliği maç sonucu 1. Bayern Münih Hamburg maç sonucu 1. Paris Lens maç sonucu 1. City United maç sonucu 1. Real Sociedad Real Madrid 1-2 çifte şans. Atletico Madrid Villarreal 1-0 çifte şans. Juventus Inter 1-2 çifte şans. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız, videolarımıza beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Dediğim gibi Toto adına her türlü tahmini, her türlü bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolara beğen tuşuna basmanız. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah güzel bir hafta sonu olur hepimiz için. Tekrardan herkese bol şanslar diliyorum.